Herkese merhabalar. Ee, Halkidiki'de Sithonia Yarımadası'ndayız. Şimdi burada nerede kalmak gerekir, nerede konaklamak gerekir? Bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu an bizim konakladığımız bölge Nikiti bölgesi. Burası Sithonia Yarımadası'nın e, girişinde yer alan bir bölge. O yüzden e, Halkidiki'de, Sithonia'da e, en güzel koylar diye baktığınız zaman Orange Beach, Paradise Beach, işte Karidi Beach gibi beachler var. Oralara uzak bir bölge. Yaklaşık otuz beş kırk kilometre gibi bir mesafede. O yüzden burada kalmak biraz uzak olabilir eğer oralara gitmek istiyorsanız. Ama buranın da güzel noktası şu arkadaşlar. Akşamları çok hareketli. Çok fazla restoran var. Bakın şu anda gördüğünüz yerlerin hemen hemen hepsi restoran. Ee, ve deniz ürünleri, deniz mahsulleri oldukça lezzetli, oldukça güzel. Akşamları da güzel bir yemek yemek istediğiniz zaman üç kişilik bir aile yaklaşık olarak elli euro gibi, kırk elli euro gibi bir rakamla ya da altmış euro gibi bir rakamla kalkabilirsiniz. Deniz çok temiz, çok güzel. Görüyorsunuz pırıl pırıl. Sithonia'da bizim dikkatimizi en çok çeken deniz çok temiz arkadaşlar. Her yeri çok temiz tutuyorlar, çok temiz kolluyorlar. Burada yatlar için bir liman da var. Ee, eğer dediğim gibi Orange Beach, Paradise Beach gibi yerlerde gitmek, oralardaki denize girmek istiyorsanız, oralara yakın olma, olsun istiyorsanız Sarti'yi tavsiye edebilirim size. Sarti biraz daha uzak, yarımadanın sonuna doğru bir yerde. Orası biraz daha kü-, daha büyük bir yer aslında ama bu kadar daha hareketli bir yer değil. Hareketli bir yer istiyorsanız Nikiti'yi tavsiye ederim. Bir de, e, tam ikisinin arasında yanlış hatırlamıyorsam Ormos Panagis diye bir yer vardı. Biz daha önce orada kalmıştık. Orası da çok güzel. Orasının akşamları bu kadar hareketli değil. Orada çok fazla restoran yok. üç dört tane restoran var. Ama orası çok sakin, çok huzurlu bir yer. Dediğim gibi hareketli bir yer istiyorsanız Nikiti, ee, orta halli bir yer istiyorsanız, daha az hareket olabilir diyorsanız, her yere daha ortada olsun diyorsanız Ormos, Panagis ya da, e, daha güzel koylara yakın bir yer istiyorum diyorsanız Sarti bölgesini tavsiye edebilirim size. Dediğim gibi burası Nikiti bölgesi. Ama hepsinin denizi gerçekten çok güzel ve çok temiz. Bilginiz olsun. Sorularınız olursa da yorumlara yazabilirsiniz.